Zonguldak Profesör Doktor Şaban Teoman Duralı Bilim ve Sanat Merkezi yürütücülüğünde gerçekleştirilen TÜBİTAK dört bin dört Doğa Eğitimi ve Bilim Okulları Programı tarafından desteklenen Yer Altında, Yer Üstünde, Geçmişten Günümüze Zonguldak iki adlı proje yirmi iki yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında başarıyla tamamlandı. Projeye Zonguldak, Bartın, Karabük ve Bolu illerindeki bilim ve sanat merkezlerinden seçilen yirmi beş ortaokul öğrencisi katıldı. beş gün süren program boyunca öğrenciler Zonguldak'ın kültürel, tarihi ve doğal mirasını yerinde gözlemleme fırsatı buldular. Disiplinler arası atölyelere katılarak hem bilgi hem de becerilerini geliştirdiler. Program kapsamında öğrenciler Devrek Bastonu Ustalık Atölyesi'ne katıldılar. Filyos Antik Kenti'ni gezdiler, Gökgöl Mağarası ve Varagel Tüneli'nde incelemeler yaptılar. Doğa yürüyüşlerine katıldılar, sanat ve bilim atölyelerinde üretimler gerçekleştirdiler. Akşam saatlerinde düzenlenen etkileşimli yarışmalar ve etkinliklerle hem eğlendiler hem de öğrendiler. Projenin yürütücülüğünü kimya öğretmeni Burcu Atabey üstlendi. İngilizce öğretmeni Mehtap Öz ise proje uzmanı olarak görev yaptı. Alanında uzman akademisyenler, yerel sanatçılar ve zanaatkarlar da atölyelerde öğrencilere rehberlik etti. Kapanış törenine Zonguldak protokolü, öğretmenler, öğrenciler ve veliler katıldı. Törende öğrencilere katılım belgeleri takdim edildi ve proje boyunca yapılan çalışmaların yer aldığı özel bir video gösterimi yapıldı. Törende öğrencilere katılım belgeleri takdim edildi ve proje boyunca yapılan çalışmaların yer aldığı özel bir video gösterimi yapıldı. Bu proje sayesinde öğrenciler yaşadıkları coğrafyanın somut ve somut olmayan kültürel mirasını tanıyarak çevrelerine daha bilinçli ve duyarlı bireyler olarak dönme fırsatı buldular. Aynı zamanda kültürel değerlerin korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması konusunda önemli bir farkındalık kazandılar.